Selamun Aleyküm arkadaşlar. Videoyu kesecekliğim için öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Sizlere bugün flumetrin içerikli şerit yapımını göstereceğim. Ben bunu biraz farklı yapıyorum. Birçok kişi bunu zeytinyağı ile yapıyor ama ben zeytinyağı ile yapmıyorum. Ne kullanıyorum? Defne yağı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi defne yağı. Markasını göstermiyorum. Ondan sonra <clears throat> şöyle yirmi cc okaliptüs yağı, yirmi cc kekik yağı. Bu yağların yani organik, sahte olmamasına dikkat ediyoruz. Sağlam bir yerden alıyoruz. Ne yapıyoruz ondan sonra? Şu gördüğünüz mukavvayı on santime üç santim ebadında kesiyoruz. Ben fark ederseniz şuradan deldim ben bunları. Bu A dört dosya kağıtlarını dosyalara yerleştirmek için deldiğimiz aparat ismini şu an bilmiyorum. Onunla beraber ben bu kağıtların hepsini deldim. Neden? Kovanları üzerine de koyabilirsiniz ama arasına, işte aralarına soktuğunuz zaman daha, daha etkili oluyor. Buradan bir kürdan yardımıyla veya bir çalı çöp yardımıyla kovanlara, çerçeve aralarına yerleştiriyoruz. Ee, bir de gördüğünüz gibi Paydiko. Bunun birkaç markası var. Bana göre Paydiko olan daha iyi. Burada ne yazıyor? Bileşeni bir milim çözeltiye on miligram flumetrik ihtiva eder. Şimdi ben size bunun hesabını burada yapmayacağım. Bu kardon ne kadar flumetrin içe, flumetrin çözeltisi emer diye veya hele ne kadar yağ emer diye hesabını yapmayacağım. Video uzun sürmesin. Sizin de değerli zamanınızı almayayım. Kısa ve öz. Ben nasıl yapıyorum bunu? altmış dört böyle bir büyük şırıngam var. altmış dört mililitre yağ kullanıyorum. Nasıl yağ? Mesela yirmi mil, ben şimdi bunu ikiye katlayıp yapacağım için yirmi milimetre, yirmi milimetre okaliptüs yağı, yirmi milimetre kekik yağı koyacağım. Ne yaptık? kırk milimetre, e, mililitre etti. Biz şimdi bunu ikiye katlayıp yapacağız dediğimizden dolayı altmış dört milimetre, mililitre, altmış dört milimetre daha, mililitre daha eder size yüz yirmi sekiz milimetre, mililitre. Ne yapıyoruz biz? yüz yirmi sekiz mililitrenin kırk mililitresini, yani yirmi mililitresini kekik yağı, yirmi mililitresini de okaliptüs yağı kullanıyoruz. Ben bunu daha önce nane yağı da olarak da kullandım. Siz bulamazsanız nane yağı da kullanabilirsiniz. Veya bunların hiçbirini bulamazsanız sadece defne yağı da kullanabilirsiniz. Veya bunların hiçbirini, bunları da bulamazsanız zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yani en, yani ben bunu biraz daha etkisi fazla oluyor. Biliyorsunuz kekik ve okaliptüsün de ayrıyetten e, defnenin, defne yaprağının da varroa düşürme özelliği vardır. Bu üçünü birleştiriyorum. Üzerine bir de flumetrin, flumetrin içerik, flumetrin eklediğimiz zaman etkisi bir bir kat daha artıyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardı. Mesela bunu bal sezonunda kullanmıyoruz. Flumetrin bir e, balda kalındı, mumda kalındı bırakan bir etken maddedir. Ne zamanlar kullanıyoruz biz bunu? Geç sonbaharda. Mesela şu zamanlar çok iyidir bunu kullanmak. Biz mesela ilaçlamamızı yapmışızdır. Herhangi, siz artık neyle ilaçlama yapıyorsanız. Rulamit kullanıyorsunuz, duman kullanıyorsunuz veya asitli asitli mücadele ediyorsunuzdur. Artık mücadeleniz bitmiştir. Aradan bir ay geçmiştir. Mesela bu, bu zamanlar bunun için etkili. Ya bu sıcak havaya daha iyi denk getirebilirsiniz ama sıcak havalarda bu yağların buharlaşma etkisi vardır. Daha da bir etkili olacaktır. Bal döneminde kullanmıyoruz. Bunları kullandığımız çerçeveleri bal katına çıkarmıyoruz. Kesinlikle. Benim mesela ben alt katlarda mücadele yaparım ama o alt kattaki çerçeveleri hiçbir zaman yukarıya çıkarmam. Benim bal çerçevelerim tamamıyla ayrıdır. Şu an almışım, depolamışım, güve vurmasın diye. Tamamıyla ayrıdır. Hiçbir zaman yavru dahi yapılmamıştır o çerçevelerde. Bembeyaz kar gibi hala ilk gün görülmüş gibi duruyorlar. Ben bunu bir seferde yapamadım. Bunu yıllar geçtikçe biriktirdim, biriktirdim. Sayım arttı. Ben şimdi bal sezonu geldiği zaman çerçeve şişirmeyle uğraşmam. Arın üzerine kat atarım. Çerçeveleri korum. Bal yapmasını beklerim. Alttan üstte hiçbir zaman çerçeve çekmem. Çünkü Ne kadar doğal mücadele yapıyoruz desek de kalıntı bırakabilir. İlaçlar sonuçta bunlar kimyasal. Yani bir de bunları yaparken benim şu an eldivenlerim yok. Normalde flumetrin toksik bir maddedir. Karaciğerde birikme yapar. İlerleyen zamanlarda ciddi sağlık sorunları yaratabilir. Bunu eldiven takmamız lazım. Benim şu an eldivenim yok. Kalmadı daha doğrusu. Ben hemen bu bileşeni yaptıktan sonra şöyle bir e, cerrahi el dezenfektanım vardı. Alkollü. Hemen ellerimi böyle dezenfekte ediyorum. Alkolle siliyorum. Siz mümkün olduğunca bu işi eldivenle yapmaya çalışın. Ben mesela şöyle kaplarda az önce bir tane yaptım. Video çekmeden önce. Gördüğünüz gibi bileşeni kardonlar neredeyse emdi. Şimdi bunu kapağını açmadı, açık bırakmadığımız sürece, güneş vurmadığı sürece iki yıl boyunca hiçbir şey olmuyor buna. Ama siz ben bunu güneşsiz ortamda saklayamam diyorsanız, buna illa gün ışığı vurur, ışık vurur diyorsanız alüminyum folyo bantlar var. Bunu folyo bantlar sarabilirsiniz. Ben bunu içeride dolabım var. Karanlık. Kapatıyorum içine. İhtiyacım oldukça alıp kullanıyorum. Gerçekten çok ciddi miktarda varroa düşürüyor. Video sonuna fotoğraflarını ekleyeceğim. Nasıl varroa düşürdüğünü. Şu an ekleye, şu an ekleyemem. Daha önceki uygulamamdan kalan fotoğrafları ekleyeceğim. Çünkü ben bu uygulamayı yapmıyorum. Ben tamamıyla varroa ilaçlamasını bitirmişim. Kışa kadar, oksalit asit damlatmaya kadar herhangi bir ilaçlama yapmayacağım. Ben arılarımın stoklarını tamamlamışım. İlaçlamalarını, e, mücadeleyi bitirmişim. Ben şeyi bekliyorum artık. Artık kar yağmasını, kışında müsait bir hava olursa oksalit damlatma yapacağım. Kardonları deldim. Ben ne yaptım? iki yüz seksen sekiz tane kardon yaptım. Yarı yarıya böldüm bunları. yüz kırk dört, yüz kırk dört. Ne dedim size? E, altmış dört mililitre organik yağlardan kullanıyoruz. Yani bunların üçünü birleştirip altmış dört milimetre yap, altmış dört mililitre yapıyorum. kırk beş mililitre de flumetrin içerikli Baydikol. on miligramda bir mililitre çözelti vardır. Yani bir mililitre çözeltide on miligram flumetrin vardır. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Ben şöyle bir kap aldım. Bu kapta karıştırıyorum onu. Mesela onu yapmadan önce önce şurada bir boş kabım var. Daha önce de bunu da ilaç yapmışım. Hemen şu kardonları bunun içine sırayla diziyoruz. Şöyle hızlı hızlı. Biraz hızlı gidelim. Videoda uzun sürmesin. Sizin de değerli zamanınızı almayalım.
Dediğim gibi bal döneminde bunu kesinlikle kullanmıyoruz. Bunu geç sonbahar, bu zamanlar olabilir. Bir ay sonra olabilir. Havalar biraz daha sıcak olursa bunun etkisi daha da fazla olur. Çünkü uçucu yağlar vardır içeriğinde. Okaliptüs yağı vardır, kekik yağı vardır. Bunlar uçucu yağlardırlar. Defne yağı vardır. Siz bunların hiçbirini kullanmay-, kullanmayabilirsiniz. Ben, ben böyle biraz daha pahalı oluyor. Ama ben kendime kullandığım için üçte üçe, üçe beş, üçe beşe bakmıyorum. Kaliteli olsun, iyi olsun. Ha, ne yapıyorsunuz? Zeytin, en ucuz zeytinyağıyla da bunu yapabilirsiniz. Ne yaptık biz buraya? Kardonların hepsini. Burada yüz kırk dört tane kardon var. Bir ölçek, bir ölçü yapıyorsa yüz kırk dört kardonu tamamıyla ıslatmıyor. Ben ikiye katlayıp ikiye katlayıp yapıyorum bunu. Ne yapıyorum? E, bunların içinden şırınga girmediğinden dolayı şu içlerinden şöyle bir plastik kap kullanıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bileşini yapacağımız boş bir kap al. Bu ne? Kekik yağı. yirmi mililitre kekik yağını buna döküyoruz. Bu tamam. Bu yirmi mililitre, yirmi cc. Yok, yirmi mililitre. yirmi mililitre bu. Okaliptüs yağı. Bu yağların kaliteli olmasına, sahte olmamasına dikkat ediyoruz. yirmi mililitre de okaliptüs yağı koyduk. Şimdi bunu ne yapacağız? İkiye katlayıp yapacağımdan dolayı altmış dört, altmış dört, yirmi, yüz yirmi sekiz. Ben şimdi bunu yüz yirmi sekize tamamlayacağım. Tamamlamayı da neyle yapacağım? Defne yağı ile yapacağım. Şu boş kabın içine döküyorum ki şırıngayla çekmek kolay oluyor bunda. Şırınga yardımıyla, enjektör yardımıyla bir altmış mililitre çekelim bakalım buna. Çok da yağ zor çekiliyor. Dediğim gibi bunu yapacağınız zaman kesinlikle elinizde eldiven olsun. Flumetrin, bu yağların zararı yok ama flumetrin toksik bir madde olduğundan dolayı direkt karaciğere birikme yapar. İlla bunun için elinizde yara olmasına gerek yok. Deriden, ince gözeneklerden, kıl gözeneklerinden bile karaciğere ulaşır. Şu an gördüğünüz gibi altmış altmış mililitre okaliptüs defne yağını enjektöre çektik ve bu karışımın içine ekliyoruz. Daha önceden kırk milim yirmi, yirmi mililitre kekik yağı, yirmi mililitre okaliptüs yağı koymuştuk. altmış mililitre de defne yağı koyduk. Ne yaptı? kırk, altmış da yüz mililitre yaptı. Ne yapacağız? Biz yirmi dört, yirmi sekiz mililitre de defne yağı koyarsak ne olur? yüz yirmi sekiz mililitreyi tamamlamış oluruz. Hemen yirmi sekiz mililitreyi daha çekiyorum. Şu an yirmi sekiz mililitre çektik. Tekrar bunun içine boşaltıyoruz. Geri kalan yağı da eski kabına boşaltıyoruz. Bununla işimiz bitmiştir. Buna alta alıyoruz. Bu karışımı şu an şurada biz ikiye katlayıp yapacağımızdan dolayı altmış dört mililitre yağ demiştik. Şu an şurada altmış dört, altmış dört daha yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz mililitre e, kekik yağı, içinde kekik yağı, okaliptüs yağı ve defne yağı olan bir karışım yaptık. Şimdi biz buna flum, flumetrin içerikli etken maddemizi karıştıracağız. Flumetrin içerikli etken maddemiz ne demiştik? kırk beş mililitre. Bu kabın içine tekrar döküyoruz. Çekmesi kolay olsun. kırk beş kırk beş daha ne yapar? doksan yapar. doksan mililitre bu karışımın içine flumetrin ekleyeceğiz. kırk çektik. Bir elli mililitre çektik buna. elli mililitreyi yere damlatmayalım. Karışımımıza ekliyoruz. elli. Bir kırk daha çektik mi? doksan eder. Az koyduk, yetmedi. Azıcık daha koyalım. Şu andan kırk. Şu andan kırk mililitre karışım çektik. elli koymuştuk. kırk daha doksan eder. Biz bunu ikiye katlayıp yapacağız demiştik.
Normalde tek katlamayla da oluyor. Yalnız kardonlarımız az olması lazım. Şimdi yüz, yüz tane kardona beş mililitre beş mililitre flumetrin, altmış dört mililitre şey koyduğumuz zaman bu kardonları tamamıyla ıslatıyor. Ama bizim kardonlarımız yüz elli tane falan. yüz elli bir, yüz elli, yüz, üç yüz tane yaptım. yüz elli, yüz elli ayırdım onları. Bir kar-, bir ölçü, bir ölçü karışım ıslatmıyor bunları yeterince. Ben iki ölçü yapıyorum. Şimdi biz bunu yaptık. Bunun içine koyduk. Flumetrin, neden bunu yağda yapıyoruz? Flumetrin yağda çözülen bir madde olduğundan dolayı. Aslında biz bunu bir gün bekletsek, bir gün bekletsek de ondan sonra bu kardonların içine döksek daha iyidir. Ama ben siz acele acele yapıyorum ki bugün siz görün diye bunu iyice çalkalıyorum. Size de faydalı olsun. Baydikol normalde biraz pahalı. Siz illa Baydikol almayabilirsiniz. Badik var. Gördüğünüz gibi Badik. Veya farklı farklı markalar var. İçerisi flumetrin etken maddesi olan farklı farklı markalar var. Siz onlardan da alabilirsiniz. Ben Baydikol aldım. Bir tık daha öbürlerden iyi. Bu karışımı iyicene karıştırıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu açıyoruz. Yaptığımız kardonları koyduğumuz kutunun üzerine yavaş yavaş üstten döküyoruz. Üstten dökmemize de gerek yok. Bir üç tane daha dökersek bu karıştırıp çalkalamamız da gerek yok. Bu zamanla yavaş yavaş kardonlar yukarıya doğru, kuru, kuru yerlerine doğru yavaş yavaş bu karışımı emiyorlar. Ama ben böyle çabuk birbirine kaynasın diye çabuk çabuk yapıyorum. Yaptığımız karışımı yüz elli tane kardonun içine, kardon ebatlarımız on santime üç santim ebatında, ölçümüz altmış dört mililitre yağ, beş mililitre flumetrin. Siz bunu ikiye katlayıp üçe katlayıp da yapabilirsiniz. Yani kardon miktarınıza bağlı. yüz kardon yaparsanız yüz kardon bir ölçek karışım yeterlidir ona. Ama siz bunu ne yaparsınız? Siz bunu yaparsınız iki karı, iki karışım, iki yüz kardon, üç karışım, üç yüz kardon. Yani şöyle birkaç sefer de çeviriyoruz onu. Tamamıyla kardonları emsin.
Islansınlar. Şimdi bunlar beş altı gün boyunca böyle güneş almayan. Ben buralarını bantlamadım. Siz böyle bantlayabilirsiniz. Folyo, alüminyum folyo bantları var. Bantlarla güzelce bantlarsanız buna güneş vurmazsa iki yıl boyunca bunu saklayabilirsiniz. Yani bunun bir ömrü yok. Bunu kovanlarda nereye koyuyoruz? İsterseniz çıta üzerine koyabilirsiniz ama daha etkili olsun istiyorsanız çıtaların daha etkili olsun istiyorsanız bunları çıtaların e, biliyorsunuz hiçbir zaman bu tür şeritler yavru alanına koyulmaz. Çıtaların ön kısımlarına, ara, yani yavru alanından uzak kısma koyulur. Bunların <laughs> siz kovanda ne kadar kalacak diye soracak olursanız bunların belli bir zamanı var. Böyle bir yirmi gün falan kalıyorlar kovanda. Ondan sonra etkileri geçtikten sonra arı bunları zaten kemirip atıyor. Arılar birbirlerini tımar ediyorlar. Tımar özelliğiyle bunu birbirlerine daha temas özellikli bir şerittir bu. Ama şimdi sıcak havalarda bunun içinde uçucu yağlar olduğundan dolayı varroa'ya onlar da etki ediyor. Flumetrinin etki etmesi için temas etmesi lazım. Temas özelliğiyle birbirlerine sürtünmeyle de bu varroalara büyük bir etkisi var. Yani bunu bugün koyduğunuz zaman yarın düşen varroaları gör, eğer arılarınızda varroa varsa düşen varroaları yarın veya on, bir saat içinde görüyorsunuz, yani düşüyor, patır patır düşüyor. Bal döneminde kullanmıyoruz. Kovan olarak ne kadar miktar olarak soracak olursanız beş çıtaya kadar bir şerit, beş çıtadan yukarıya iki şerit veya çok güçlü kovanlarınız varsa üç şerit, iki öne, bir arkaya koy-, koyabilirsiniz. Arıların yoğun olduğu bölgeye, yavru alanına yakın koymuyoruz. Yavru alanlarını bozmuyorsunuz. Mümkün olduğunca yavru alanlarından uzak, arıların kalabalık olduğu yerlere. Eğer ki bunları arı kemirip atmazsa bir ay sonra siz bunları geri alacaksınız. Bir ay sonra siz bunları kovandan geri toplayacaksınız. Ama bir ay içinde kalmıyor. Kovanlar bunları kemirip tamamıyla atıyor. Etkili olmasını istiyorsanız bir kürdan yardımıyla veya bir çalı çırpı çöp yardımıyla delikli yaptım ben bunları. Siz de delikli yapabilirsiniz. Deliklerden içeri iki çıtanın arasına asabiliyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ayrıca de kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen emek harcıyoruz burada. Hepinize teşekkür ederiz. Bak ellerim biraz böyle yağlımsı gibi oldu. Hemen ben burada el dezenfektanım var. Bunu ben ana arı tohumlamada, suni tohumlamada kullanıyorum. Ellerimi dezenfekte ediyorum. Ama bu işe de yarıyor. Alkol bazlı.
Ama siz mümkün olduğunca bu işi yaparken cerrahi eldiven kullanın. Gerçekten arkadaşlar bu çok tehlikeli. Flumetrin tehlikeli bir maddedir. Toksik bir maddedir. Karaciğerde zamanla birikme yapar. İlk zamanlar anlamazsınız ama ilerleyen yaş ilerledikçe karaciğerinizde sıkıntılar olur. Kanserojen madde sonuçta. Hepinize teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Umarım kayıpsız bir kış geçirirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık.